Bım bım bım. Güzel oğlum. Herkese merhaba. Güneşli bir New Jersey gününden herkese merhaba. Yeni bir oyuncak aldım. Gençler. Yeni dedim de bayağı oldu aslında. İki haftadır falan oynuyorum bununla. Elektrikli skateboard. Eğlenceli bir şey. Çok güçlü bir şey değil ama ah. <laughs> Düşmeden sürebilirsem fena da bir şey değil. Bayağıdır aklımdaydı böyle bir şey almak. Amazon'dan iki hafta önce North Carolina'ya gitmeden order verdim sanırım. Aynen, oraya giderken de götürmüştüm bunu. Bunların çok pahalıları var arkadaşlar. Ben bunu iki bin dolara da var, iki bin beş yüz dolara da var. İlk başlangıç için olduğu için ee, sevip sevmeyeceğimden emin olamadı, emin olmadığım için ilk başlangıçta çok pahalı bir şey order vermedim. Amazon'dan üç yüz dolarlık çok ucuz bir makine order verdim. Böyle remote'u var. Ee, e, ne diyorlar? Kumandası var. Buradan gaz veriyorsunuz ve fren yapıyorsunuz sadece. Bu şekilde. Eğlenceli bir oyuncak. Ben mahallede geziyorum böyle. <laughs> İftardan önce. Bugün de bayramın, e, bayram arifesi bugün. Ramazan'ın son günü. Şükür Ramazan'ı fresiz atlattık. Aa, bu akşam da benim aşı randevum var yedi on beşte. Yeni hatırladım. Şu an ne kadar? on üç mile, on üç mile hız yapıyor. Bu da ne kadar yapıyor? Yani bir on dokuz, on beş ile yirmi arası saatte on beş ile yirmi kilometre arası bir hız demek. Çok fena değil. Çok hızlı olduğunu söyleyemem ama bunun hızlısı da zaten riskli olduğu için birkaç kez hatta ilk aldığımda düştüm. Ayağım bacağımı yaraladım ilk, ilk başta kullandığım zamanlarda. Daha sonradan alışıyorsunuz. Akrobatik hareketler yapmaya başlıyorsunuz. Yo! Zevkli de bir araç. <laughs> Ramazan'ı bununla geçirdik böyle iftardan önce. İftardan önce güzel mahalle turları attık. Son bir saatte, yarım saatte zaman geçirmek için güzel bir oyuncak oldu bize. Almak isteyenler, bakmak isteyenler varsa linkini bırakabilirim aşağı. Amerika'da yaşayanlar varsa. Fena değil, üç yüz üç yüz elli dolarlık bir cihaz. Ee, çöp olsa da çok canınızı yakmayacak bir cihaz. Şarjı fena gitmiyor. Benim burada bir, bir mile'lık böyle bir circle, e, yuvarlak şeklinde bir ha, neighborhood'da mahallemiz var. Böyle bir sokak arası görüyorsunuz. Bir, bir, bir mile'lık yerde üç tur attırıyor bana. Git gel yaptırıyor yani. Totalde üç mile falan full charge'da gidiyor. O da yarım saat civarına denk geliyor aşağı yukarı. Fena bir cihaz değil. Eğer ilgilenenleriniz varsa aşağıya linki bırakırım, bakarsınız. Başlangıç için güzel bir cihaz olduğunu düşünüyorum. İlk etapta iki bin dolarlık bir şey dediğim gibi almak istemediğim için böyle bir şeyle bir başlamak istedim, denemek istedim. Fena değil. Bunun üzerinde de e, iki bin beş yüz dolarlık bir şey order eder miyim? Gerek yok bence. Bunun hızlısı çünkü e, sıkıntı çıkarabilir. Ondan dolayı bundan daha hızlı bir şey e, sipariş vereceğimi düşünmüyorum. Bu gayet ideal. Portatif tutma yeri de var yanında. Birazdan indiğim zaman gö- gösteririm. Gösteririm. Ah. Oh. Burada sayın komşum. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Tutma yeri var burada. Böyle tık alıyorsunuz elinize. Burada şarj yeri var. Onun dışında bu bataryası zaten. Şurada da eee, turn on and turn off button'ı var. Tık basıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bu da kumandası. Buradan eee, amatör, se, ama, amatör, e, semi ve pro modu var. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. İleri yapıyorsunuz ve geri çektiğiniz zaman brake'i var. Geri modu da var. Geri geri çekmek isterseniz burada bir şeylere basıp ayarlayabiliyorsunuz onu. Gayet başarılı bir cihaz. Yorulmadan gezmek istiyorsanız benim gibi on numara bir cihaz. Biraz da böyle şovuna, işin şovuna kaçabilirsiniz. <laughs> Zamanla. Başka bir hareket.
Mesela ama burada bir yokuş var. Aşağı doğru eğim başlıyor burada. Burada bayağı bir hızlanıyor. O dönemeci hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Yukarı çıkarken yavaşlıyor kendisi zaten. Çok fazla da güçlü değil. Öyle. Biz de bayağı öğrendik bu işi yalnız. <laughs> Başta, başta bu dönemeci ayaklarım titreyerek alıyordum. Şimdi tık rahat bir şekilde alıyorum. Burası da benim yaşadığım yer arkadaşlar. Bu bahaneyle de göstermiş olayım. Burası South, South Jersey. Burlington diye geçiyor. Burlington Township. New Jersey Cherry Hill'e yaklaşık yirmi dakika, yarım saat civarında. Güzel bir neighborhood'umuz var burada böyle. Müstakil evler. Çoğunlukla Amerikalıların yaşadığı. Pek fazla Hintli var birkaç tane aynen. Sokağın en başı da bizim oturduğumuz ev. Ben de orada Ziya amcayla birlikte kalıyorum oranın basement'ında. Ev sahibimiz var. Ziya amca Giresunlu. Şu köşedeki ev. Şurası da bizim yaşadığımız yer. Ben de buranın basement'ında kalıyorum. Yaklaşık iki yıl, iki yıla yaklaştı herhalde. Bu da bizim yavru orada duruyor. Burası da sokağın, sokağın girişi.
Böyle işlek bir caddesi var önünde. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Bayram arifesinde de videomuzu çektik. Herkese iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Yarın bayram. Herkese Allah sevdikleriyle, ailesiyle, eşiyle, dostuyla mutlu, sağlıklı bayramlar nasip etsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Uuu. Düşüyordum.